Diyoruz. Hatta en son bir mikrofonlarımızı açıp diye diye bağırıyoruz. Öğrencilerimize çok güzel bir rol modeli, mesleğinde başarılı olmuş bir kişiyle buluşturduk. Bu bizim için çok değerliydi. Çok teşekkür ediyoruz Jülide Hanım. Siz de buradan öğrencilerimizin kalplerini
Taşla qarşı-qarşı söhbət edirik. Bunun özü böyük bir xoşbəxtlikdir düşünürəm. Təşəkkür edirik. Sizi görməyə çox məmnun olduq. Mənim şagirdim buradadır, Xədicə. Sual vermək istəyir sizə.
Tabii ki dinliyorum. Ben çok mutluyum sizlerle birlikte olmaktan. Kucak dolusu sevgiler.
Təşəkkür edirik. Bizdən də sizə eynidir. Xədicə, buyur qızım.
E, proje kururken.
Ozan ve Arzu öğretmenlerimiz var. E, Hepimiz proje ekibim adına çok çok teşekkür ediyoruz. E, Bir dileğimizi gerçekleştirdiniz. E, Bir dilek tutmuştuk size yani. <laughs> E, Bu dileği gerçekleştirdik. Bugün